Zorlu karşılaşmanın ardından Kaptan Serdar Eril ile Yalçın'la birlikteyim. Öncelikle şunu söylemeliyim ki harika bir mücadele sergilediniz. Gerçekten nefes kesen bir mücadele oldu. Öne geçtiniz, 4-2 geriye düştünüz. Bu sizi yıpratmadı. Farklı bir galibiyet almayı başardınız. İlk önce kaptanla başlayacağım. Kaptan maç hakkındaki görüşlerini alayım.
Öncelikle karşı rakibi tebrik ederim. Güzel maç oldu. Ee, ilk yarı istediğimiz gibi başlamadık aslında yani e, nasıl söyleyeyim. Herkes iyi ama böyle yani bocaladık. Yani hiç beğenmedik takımımızı. İkinci yarı hemen toparlandık. Kendi oyunumuzu oynadık.
Kaptan aslında 2-0 önüne de geçmeyi başarmıştınız ama sanırsam bir konsantre eksikliği oldu.
Konsantre eksikliği oldu. Biraz da uzun toplardan yani her sene çekiyoruz. Sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü biz ayağa top oynayan takımız. Ama ikinci yarı kendi oyunumuzu oynadık. Farkı tekrardan açtık. Olur böyle şeyler. Bu da nazar boncuğu ama her maç golümüzü atıyoruz, yeniyoruz.
Yine de harika bir galibiyet elde ettiniz bugün.
Aynen öyle. Daha iyi olacağız. Finale finale giden yolda her şey çok güzel olacak inşallah.
Umarım kaptan. Umarım kaptan. Yalçın abi bugün harika bir gole imza attın. Sağ çaprazdan uzak direk dibine harika bir gol bırakmıştın. Bu da güzel bir an oldu senin için. Senin de maç hakkındaki görüşlerini alayım.
Ya şimdi e, bugünkü zorlanmamızın tek sebebi e, oynadığımız futbol değil aslında hava şartları. E, rüzgar da vardı, karlı bir hava vardı biraz da.
Karlı.
E, gözümüze denk geliyordu. Bir de üşüdük. E, ona bağlıyorum. İkinci yarı biraz daha hava şartları e, bizim lehimize geçti. O zaman daha kolay e, oynamak zorunda kaldık. Ama rakip takım evet.
Pas yapan bir takımsınız. Zemin ve top sizi gerçekten zorladı. Islaklık önemli olan.
Ya aslında e, hava şartları gerçekten etkiliyor. Rakip takım da iyiydi. Onları da tebrik ederim. İnşallah e, diğer maçlarda başarılı olurlar. E, şu anda bütün takımlar e, kendini favori gösteriyor e, olabilir ama e, bir dahaki maçta e, biz de oynadıkları zaman göreceğiz her şeyi.
Bizle oynayana kadar. O zaman Yalçın abi, kaptan. Sizlere kalan maçlarda başarılar dileyip herkese iyi günler.
Teşekkürler. İyi günler.